Bayram. Efendim hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Hayırlı günler olsun.
Sağ olun efendim. Sayın Bayram'la ticareti konuşacağız, ekonomiyi konuşacağız, Adana'nın ticaretini konuşacağız ve olası 3. Dünya Savaşı'na da değineceğiz. 6 Şubat Kahramanmaraş depremlerini konuşacağız ve sektörel sorunları soracağız kendilerine. Efendim ilk sorum, olası jeopolitik gelişmelerin özellikle 3. Dünya Savaşı söylentilerini biliyoruz ve son zamanlarda da bu gündemde. Bu bağlamda olası 3. Dünya Savaşı Adana'nın ticaret ve sanayi yapısını nasıl etkiler?
Ya Üçüncü Dünya Savaşı demeyelim canım.
Hı hı.
Ama yanı başımızda bir şeyler oluyor.
Evet.
Tabii ki bunun en çok dileğimiz bize daha yaklaşmaması, ticaretimizi etkilememesi. Ha, bu konuda herkesin bir kanaati var. Herkes bir kanaat yürütüyor. Ben Üçüncü Dünya Savaşı'nın yani çok erken olduğunu düşünüyorum. Dünyanın sonu demek o.
Evet.
Ama güçlerin ekonomik olarak gelirlerinin artmasını sağlayacak bölgemizde böyle hareketlilikler var. İsrail, Filistin Savaşı. Bunu öyle almamak lazım. İsrail değil tabii, İsrail. Dünyanın her yerinde birisi çoğunluk değilse, güç oluyorsa bunun arkasında kimin olduğunun hesabını yapmak gerekir.
Ukrayna-Rusya savaşı var.
Tabii ki dünyada silah ticareti de, savaşlar da bir gelir meselesi. Burası bekleyip görmemiz gereken bir şey. Ama inşallah alev büyümez.
Evet, inşallah.
Alev büyümeden bu konuların dünya bir araya gelerek çözülmesinden yanayız. Bizi değil yani bölgeyi ticaret olarak etkiler.
Hı hı.
Yani bu işin içinde olanları ticaret olarak etkiler. Tabii dünyada sadece savaş malzemesi satmak değil ticaret. Yani ticaretten bugün bizim ihracata bakıyorsak, ithalatımıza bakıyorsak, ticaretimize bakıyorsak, İsrail de buna bakmalı, Amerika da buna bakmalı, Rusya da buna bakmalı. Avrupa ülkeleri de buna bakmalı. Ama bulunduğumuz coğrafyada yıllardır var bu. Irak, İran Savaşı, Suriye Savaşı, İran bu hale gelmesi.
Evet.
Ama ben herkes menfaatini düşüneceğine inanıyorum. Bunun da daha çok yayılmadan bitirileceği inşallah diye temenni.
İnşallah. Efendim, 6 Şubat Kahramanmaraş depremlerini yaşadık. Adana, yani özellikle Maraş ve bölgesinde, Adana'da da fazlasıyla etkilendi. Sonrasında Adana Ticaret Odası olarak yaptığınız çalışmalar neler oldu? İş dünyasına nasıl destekler sundunuz?
Abi Allah tekrar nasip etmesin. Çok zor günler yaşadık.
Amin. Amin.
Adana o günler şu görevi üstlendi. Lojistik üst merkezi oldu. Deprem bölgelerinde havaalanlarının hasar görmesinden dolayı tüm lojistik, yani kurtarılacak insanları, kurtarıcıları, makineleri, aksamları tamamen Adana'dan yapıldı. Tabii ülke olarak da ciddi anlamda bir, yani bakanlığın, hükümetin açıkladığı 104 milyar dolar.
Hı hı.
Ama bunun içerisinde iş yerleri, konutlar var mı onu da bilmiyorum. Bu ya büyük bir afet. Allah tekrar nasip etmesin. Ülke olarak bunun altından kalkılır.
Amin.
Tabii kalkılırken bizim bir ekonomik tedbir paketimiz var şu an. Bu olmaya hazırlanırken ek yük olarak bir de bu oldu. Ama çok yardımlar oldu. Hala da devam ediyor. Yani bizler tüm sivil toplum örgütü de olmak şartıyla bu görevlerde, bu işlerde görev aldık. Dolayısıyla ülkenin yükünü daha azaltabilmek için şu an bu işlerde rayına girdi ama gecikir ama gecikmez. Adana'da da var. Adana bu işte depremden en az hasar gören illerden birisi gözüküyor ama biz depremden sonra şunun farkına vardık. Bizim bu deprem bölgelerinde Antep, Hatay, Maraş, Malatya, Adıyaman ilçeler de dahil en çok ticaret yaptığımız Adana olarak bölgeler bura olduğu meydana çıktı. Yani bir başvuru yaptırdık burayla ticaret yapanlarla. Sonra o işler kendiliğinden halloldu ama 12 milyar TL civarında bir ticaret hacmi ortaya çıktı. Allah tekrar nasip etmezse inşallah ülke olarak bu yükün de altından kalkacağımıza ve kalkmaya devam ettiğimize inanıyorum.
Amin. İnşallah. Evet. Geçtiğimiz gün Teknofest Adana'da yapıldı geçtiğimiz hafta ve iyi bir ziyaretçiyle kapanış yapıldı. O dönemde Ticaret Bakanı da Adana Ticaret Odası'nı ziyaret etti, makamınızda ağırladınız. Muhtemelen orada sektörel iş dünyasının sektörlerle ilgili sıkıntılarını dile getirdiniz. Bunun yansıması nasıl oldu, nasıl olacak?
Öncelikle Teknofest Adana için çok güzel oldu. Hatta Türkiye'de en çok ziyaretçinin olduğu söyleniyor. Tam veriler açıklanmamasına rağmen 1 milyon 160 küsur bin ziyaretçi olduğu söyleniyor.
Evet.
Siz de gitmişsinizdir, görmüşsünüzdür. İnanılmaz bir yoğunluk vardı. Tabii ağırlıkla üniversitelerimiz. İşte biz de geldik. Yani biz de destek verdik. Çukurova Üniversitesi'ne, Alparslan Türkeş Üniversitesi'ndeki öğrencilerimize destek verdik.
Teknofest'e de bakarsanız Adana festivaller şehri oldu. Yani şu an dün fuar açtık.
Evet.
Karavan fuarı. Ayın 17, 18, 19, 20'sinde tespih fuarımız var.
Hı hı.
Kasım ayında bahçe tarım fuarımız var. İşte 20, 17, 18, 19, 20'sinde lezzet festivalimiz var. Aslında hiç etkinliğimiz bitmiyor. Hiç şey bitmiyor.
Evet.
Çok var üst üste. Bakan Bey'e gelince sağ olsun bizleri tercih etti. Biz odamızda güzel bir toplantı yaptık. <clears throat> Biz onu şöyle yol aldık. Duyurusunu yaptığımız zaman biliyorsunuz bizim 38 bin üyemiz var. 46 gruptan oluşuyoruz. 389'da faal olan komite üyelerimiz, meclis üyelerimiz var.
Evet.
Bunların yanı sıra tüm üyelerimize duyurular yaptık. Dedik ki Ticaret Bakanlığı ilgili ya da ticaretle ilgili sorunlarınızı bize bildirin. Ciddi anlamda talepler geldi. Tabii ki bu kadar talebi Bakan Bey'e aktaramazdık aynı anda. Biz bazı talepleri dosya aldık, dosya olarak hazırladık. İçeriğiyle beraber, ne istediğimizle beraber Bakan Bey'e verdik. Bakan Bey, Bakan Yardımcısına verdi ve geri dönüşlerimiz başladı. 3 gündür, 4 gündür.
Hı hı.
Onun haricinde 7 tane konuyu da Bakan Bey'e sunduk.
Evet.
Bakan Bey'in en sevindirici tarafı, en verimli geçmesi tarafı tüm kadrosuyla gelmiş. Yani tüm bakan yardımcıları, müdürler, tüm tamamı gelmişti.
Evet.
Aynı anda orada sektörümüzün sorduğumuz sorulara cevap verdi. Bakan Bey verdi, genel müdür verdi, başbakan yardımcısı verdi. Ve katılımcıların çok memnun olduğu bir toplantı oldu. Yani bizim burada 7 tane konumuzdan bir tanesi, evet bir ekonomik tedbirlerden geçiyoruz ama piyasada da sıkıntı var. Yani bunların çözülmesi gerekir. Bunların başında Maliye Bakanı'yla yaptığımız toplantıda kredi kartı. Yani kredi kartı tamam.
Hı hı.
Kredi kartında yanlışlar vardı. 50 bin lira maaş alana 1 milyon bankada limit vardı. Bunlar bireysel kredi kartları ama Maliye Bakanlığı olan toplantımızda, Ticaret Bakanlığı olan toplantımızda da ticari kredi kartlarının açılmasını önerdik. Yani ticari kredi kartı açılmadığı zaman esnaflar, üreticiler, fabrikalar tekrar çeke senede dönecek.
Evet.
Bu 10 yıldır unuttuğumuz bir şeydi.
Tabii.
Çok sıcak bakıldı. İnşallah hemen pazartesi günü de Bakanlar Kurulu'nda sunuldu bu. Onun dışında <clears throat> bacasız sanayimiz olan inşaat sektörümüz, ana konuları söylüyorum size.
Hı hı.
İnşaat sektörümüz çok sıkıntı yaşıyor. Bunlara ilk defa ev alacaklara düşük faizle kredi çıkılmasıydı. Buna da dönüş oldu. İnşallah çalışılıyor. Çok kısa bir zamanda çıkacak.
İnşallah.
İnşallah limiti de söylediğimiz gibi çıkacak. Yani 1 milyon, 1,5 milyon değil de en az 2,5 milyonun altında olmaması gerektiğini söyledim. Bankaların genel müdürleri geldi. Ne istiyorsunuz diye. Bunlara raporlarımızı verdik.
Buna benzer 7 tane konumuz var. 7 tane konumuzun hepsine de bakanlık orada genel müdürlere cevap verdi ve tamamının dosyasını da bakanlığa verdik. Geri dönüşleri bekliyoruz. Geri dönüşleri beklediğimiz zaman da sizlerin vasıtasıyla, basın vasıtasıyla bakanlık, hükümete teşekkürlerimizi ileteceğiz.
Evet. Adana'nın ekonomik büyüme potansiyeli hakkında neler düşünüyorsunuz ve 2024 yılı itibariyle hangi sektörler öne çıktı?
Şimdi Adana'ya şöyle girmemiz lazım önce bir. Adana'da yapılan yatırımları siz de basın olarak, mesela Gazete TV olarak, yerel basın olarak, tabii yerel basın da zor dönemden geçiyor. Yani yerel basının da sorunları var.
Tabii.
Hatta ulusala gelelim. Yani bugün ulusal gazetelerde bile böyle şeyler var. Adana normaline bakarsanız son geriye dönük 5 yılda en çok yatırım alan illerimizden bir tanesi. Bunların başında liman projesi, Kimya Vadisi, Enerji Vadisi. Oradan dönelim. Karataş yolunda 4200 dönüm üzerine Türkiye'de ilk defa topraksız tarım, sera OSB. Şu an biten, yani tamamen üretime başlanan, hizmete başlanan en büyük projemiz bu.
Hı hı.
10 milyar TL değerinde bir proje.
Evet.
Ve 5500 kişi istihdam sağlayacak bir proje. Altyapı ihalesi yapıldı bakanlık tarafından. Hatta bugün de bakanlık yetkililer Adana'ya geliyor. Altyapının çalışmaları başladı. Tamamen yatırımcılar yerinde aldılar. 12 ay sonra altyapımız bir ay geçti, 11 ay kaldı. Altyapılar yapılıp orada üretime başlanacak. Bu en büyük olan bir şey.
Hı hı.
Onun haricinde balıkçılık OSB'miz devam ediyor. Orası da çok büyük bir alan. Karataş'ın hemen yanında.
Evet.
Sonra tekstil karma OSB'miz onaylandı. 1100 dönüm üzerine. Yani büyük üretim tesisler oraya taşınacak.
Hı hı.
Mobilya ihtisasımız onaylandı. O da Kürkçüler tarafından. O da 981 bin dönüm metre.
Hı hı.
Gıda OSB'miz bitmek üzere. Yani çok büyük bir gıda OSB yapıyoruz. Gıda OSB'nin içerisine toptan gıda, şu an 3 tane kooperatifimiz kaldı. Matbaacılar, kağıtçıların bir talebi var. Geri dönüşümcülerin bir talebi var. Kerestecilerin bir talebi var. Bunları da inşallah yakın bir zamanda bakanlıktan bitmek üzere. Ve bu onaylar da bittiği zaman Adana ciddi anlamda yatırım alan bir il. Ha, burada sorun gıda OSB, Kera OSB'nin dışında işte bir an önce dileğimiz bu liman projelerinin başlaması, Kimya Vadisi'nin başlaması, yani bakanlığın onayladığı, hükümetin onayladığı, Cumhurbaşkanımızın onayladığı projelerin bir an önce kazma vurulması. Adana'nın önü açık. Adana'da Eğer bu liman projemiz gerçekleşirse, bu arada Ceyhan'ın geriye kalan bölümü de OSB oldu.
Hı hı.
Türkiye'nin en büyük OSB'leri olma yoluna giden bir OSB'miz var. Yani 69 fabrikadan 622 fabrikaya ulaştı.
Evet.
Bugün ilk 1000'e giren, ilk 500'e giren ciddi anlamda sanayicilerimiz var. Tabii şu aşamada ekonomik olarak bunların sıkıntıları yok mu? Hepimizin var. Yani asgari ücretlinin de var. 50 bin lira maaşa çalışanın da var. Esnafın, yani bazı gıda dahil bazı esnafımızın da sorunları var.
Evet.
Tabii sanayicimizin de sorunları var.
Evet.
Ama bu sorunları biz, bu ekonomik paket devam edecek. Bunun bir süresi var. Derdimiz enflasyon.
Evet.
Şimdi dolar ihracatçıyı kurtarmıyor. Tamam, dolar artsın, enflasyona sıkıntısı oluyor.
Evet.
Ama bunlara da Sayın Maliye Bakanımızla yaptığımız toplantıda sabır, süreç böyle gelişeceğini söyledi. Programda
Dünya genelinde küresel bir aslında ekonomik kriz sorunu var.
ben Dünya Savaşı'na sordunuz diye cevap verdim.
Evet.
Üçüncü Dünya Savaşı'na. Biz ülkemize bakıyoruz. Yani biz
Evet.
gelişmekte olan bir ülkeyiz. Sürekli yatırıma açık bir ülkeyiz. Dışarıdan bakın, yurt dışından. Yani en son Çinliler bile artık buraya gelmeye başladı. Neden?
Evet.
Hem ülke olarak, hem bulunduğu konjektör olarak, hem Avrupa pazarına yakın olarak, hem denizin kenarı olarak yatırım yapılması gereken ülkelerden bir tanesiyiz.
Hı hı. Geçiş noktasıyız.
Ama bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Doğru iş lazım. Doğru da yapılıyor. Yapılanlar da var. Adana 2024'te Adana'nın şu sorunu var. Adana mesela bugün liman bizde değil diye ihracatımızı tam göremiyoruz.
Hı hı.
Yani Irak pazarımız var. Bazı sektörlerimizin ihracat yaptığı Mersin'den yapıyor ya da İstanbul'dan yapıyor ya da gidiyor başka yerlerden, gümrüklerden yapılıyor. Bunların nedeni de bir şeyde eğer ihracatımız, yani diyeceksiniz ki yani Antep'in ihracatı niye böyle? Antep'in limanı mı var? Yok ama Antep'in de işte İskenderun limanını kullanıyor. Biz Mersin limanını kullanıyoruz. Belki de bizdeki firmaların zamanında merkezini başka şehirler yapmasından kaynaklanıyor. Ben şu yatırımlar yaparsa Adana'nın ihracatının biterse bu yatırımlar çok kısa sürede 10 milyar dolara geçeceğini düşünüyorum. Öyle ümit ediyorum. İnşallah da öyle olacaktır. Çünkü ihracat çok önemli bir şey. Ülkeye döviz getirmek ve hükümetimiz de bununla ilgili gerçekten tüm çabaları gösteriyor. Adana ihracatta, sanayide, üretimde çok iyi yerlere gelecek. Şu an sıkıntılarımız var ama sabretmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bu sıkıntılara katlanmamız gerekiyor.
Aslında tarım ve sanayi konuştuk ama biraz daha açacak olursak başkanım, Adana'nın tarım ve sanayi alanındaki mevcut durumu ve rekabet gücü hakkında da bilgi verirseniz ve hangi stratejilerle bu alanlarda güçlü kalmayı planlıyorsunuz?
Şimdi Adana Çukurova olarak bakalım. Adana olarak ayıralım. Adana ülkemizde en büyük tarım merkezlerinden bir tanesi.